Ne oldu abi? Yoksa törende hasta falan mı oldun?
Beni rahat bırak lütfen. Kış başladı. Dinle beni.
Evet. Hı hı.
Halama git ve bana soğuk algınlığı ilacı getirmesini söyle lütfen.
Tamam.
Hadi. Rica ediyorum. <laughs>
Hey Sunil, halam.
Bilmiyorum, uyumuş olmalı.
Öyle mi? Hadi git. Halam daha yeni uyumuş. İlaç için onu uyandıramam. Doktor Virat, iş sana düştü. Al bakalım.
Ah, sağ ol.
İşte ilacın. Abi, 2 dakika sonra tamamsın.
Bu ne biçim bir tat? Ve bu çok pis kokuyor.
Hey abi, burnun tıkalı olduğu içindir. Halam yapmış. Belki tadı biraz acıdır ama ilaç niyetine iç gitsin işte ya. Boş ver.
Haklısın kardeşim. Tadı kimin umrunda? İlaç dediğin lezzetli olmaz.
İç şunu.
Hastalıktan kurtulmam gerek. O yüzden içeceğim.
Hepsini iç, hepsini iç. Yarısı kaldı.
Dur dur, içiyorum. Tamam.
Hadi iç şunu, hadi. Abi bak, hapşırman durdu. Nasıl ama?
Sahiden öyle. Bu çok farklı bir şurup.
Hey abi, sen niye diyordun? Ha?
Hastalığın hemen geçtiğini söylüyordum. Çok çabuk geçti.
Evet, evet doğru.
Biliyor musun? Halam hiç öyle bir şurup <laughs> yapmamıştı. Ben gidip ona bir teşekkür edeceğim. Hadi bakalım.
Hey dur, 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 dur. Hayır, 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 dur. Geç oldu.
Ben teşekkür...
Şu an sırası değil. Sonra edersin. Saate baksana.
Ah evet.
Bak, şu an uyuyordur.
Evet dostum, haklısın.
Sabah uyandığında edersin.
Halam uyuyor olmalı. Kesinlikle bu saatte uyur.
Hı hı. Neyse abi. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
O Manvi çok...
Hadi ama sen hep çok... Ah, bana Manvi deme.
Abi sakin, sakin. Peki, peki, tamam, tamam.
Dostum, sen Manvi'yi sinirlendirmekten başka bir şey düşünmüyorsun. Bak kardeşim, hata yapıyorsun ve sonra o kız azar işitiyor. Senin yüzünden. Anahtarları kaybetmişsin. Ama kim azar işitti?
Ben yani
O kız. O kız azar işitti.
söylemek istediğim şey... Açıklamama izin ver abi.
Seni dinlemek istemiyorum. Sen beni dinle. Anladın mı? Dinle.
Tamam, söyle.
Virat! Ah, canım kardeşim.
Canım abim. Tamam. Ha?
Ah, benim tek kardeşim. Ben burada oturacağım.
Evet, tamam, otur şimdi.
<clears throat>
Hey abi nereye?
Gel otur, gel gel hadi.
Nereye? Dur.
Sana daha önce kimseye söylemediğim bir şey diyeceğim.
Ah tamam söyle. Evet.
Kardeşim, neden bu kadar enerjiyim? Halamın şurubu beni bir tuhaf yaptı. Biliyor musun? Ben birine aşık oldum.
Ne?
Şşş, sessiz konuş. Beni öldürteceksin.
Birine aşık mı oldun?
Evet.
Abi sen 2 gün sonra evleniyorsun. Önce söyleseydin.
Ha dostum, Manvi haklıydı. Sen koca bir aptalsın.
Öyle mi? Konuş bakalım. Hadi.
Hayır, hayır olmaz dedim.
Hadi hadi. Söyle.
Hayır.
Söyle. Abi.
Tamam. Tamam.
Hadi anlat bakalım.
Öne geleyim. <clears throat> Dostum, önce hikayemi dinle ya da bana soru sor. Benim hangi kıza aşık olduğumu sor mesela.
Tamam. Kime?
Jevika.
Hey abi söyle bana. Sen Jevika yengeden başka kimseyle konuşmadın değil mi? Merak ettim. Zaten başka biri olamaz.
Evet. Biliyor musun? Eskiden gerçek aşk. Okulda zannederdim. Üniversitede hep öyle olur ama ben bir avukatım neticede. Ben o kitabı okumadım. Yani o kitap değil. Aşkın kitabı.
<laughs> Oo tamam tamam.
Ama biliyor musun? <laughs> Jevika geldiğinden beri bu avukat kaybetti.
Neyi kaybetti?
Ne diye sor.
Ne?
Kalbimi. Sen geçen gün haklıydın.
Aa. Ha?
Ben o gün her yerde onu görüp durdum.
Ha?
Cevika'yı gördüm. Jevika.
Ha? Hey.
Güzel Jevika.
Yani... Peki şimdi onu burada görüyor musun?
Bir dakika.
Hadi abi. Yani yengem...
Hayır. O burada değil.
Yani onu özlemiyor musun? <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Onu çok özlüyorum.
Sorun ne? Yengem burada. Gidip onu görebilirsin. Uçakla gitmeyeceksin ki. O burada hadi.
Şimdi mi?
Evet şimdi hadi.
Hayır dostum.
He.
Ayıp olur.
Şöyle yapalım. Gidip sana şimdi o şuruptan getireceğim. Bu sana cesaret verecek, güç verecek. Nasıl fikir?
Harika.
Utanmak saçma. Öyle değil mi? Eğer aşık olduysan...
Olduysan açılacaksın.
Aa!
Yani hadi.
Tamam.
Bunu açalım mı? Bir deneyelim mi?
Hayır
Neden abla?
Manu, ateşin var. Çok yüksek.
Hayır abla, ben iyiyim. Dinle, nikahınız için öyle heyecanlıyım ki ateşim yükseldi. Söyler misin? Ateşim olsa ve hasta olsam dolanır mıydım? Gücüm olmazdı. Yatakta uzanırdım. Abla ben iyiyim. Tamam mı? Abla, nişan için giymem gereken sandaletleri gördün mü hiç?
Aa, dolapta olmalılar. Manu, ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.